Bay Sinema Türker İnanoğlu cenaze namazının kılınacağı camiye getirildi. Ardından Kanlıca'daki aile mezarına defnedilecek.
Siz çekmeyin. Orhan Bey, başınız sağ olsun. Neler söylemek istersiniz?
Başımız sağ olsun.
Neler?
Sevgili ağabeyimizi kaybettik. Türker Bey, sevgili ağabeyimizi kaybettik. Hepimizin başı sağ olsun. Bu dünyada görevini en üst düzeyde yapan, başarıyla yapan bir ağabeyimizdi. Sinemamıza, sanatımıza çok büyük katkıları oldu. Kendisi hem yapımcı hem yönetmen, senarist, sinema ile ilgili ne varsa fevkalade bilen biriydi. Ben de ayrıca kendisiyle çalışma imkanı buldum. Birkaç film yaptık. Çok da güzeldi. Allah gani gani rahmet eylesin. Sabırlar diliyorum.
Başınız sağ olsun. Tolga biraz dik dursaydın ya, bir dakika geçti. Hepsini ben niye?
İnşallah.
Gir gir, bunlar gazete zaten gir.
Tabii. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Canım başınız sağ olsun. Yol arkadaşınızı kaybettiniz.
Çok mersi.
Neler söyleyeceksiniz?
İşte yani tabii dile kolay değil.
Bir ömür geçirdi.
40 yıldır birlikte arkadaşlık ediyoruz. Yolculuğumuz bugün maalesef sona erdi.
Mikrofonu indirir misin? Yüzüne geliyor.
Elleri çekin abi.
Tabii ki çok üzüntülüyüz yani ama sürpriz bir son değil. Uzun zamandır acı çekiyordu.
Ben de gazeteciyim ama.
İnşallah huzur bulmuştur diye düşünüyorum.
İlker Bey çok sert bir babaydı dedi.
Kaldır sen biraz kaldır. Ben de gazeteciyim.
Siz neler söyleyeceksiniz? Çok sert biri miydi?
Yok yani onun mizacı öyleydi yani. Tabii biraz şeydi yani sert yapılı bir insandı ama biz onu öyle kabul etmiştik.
Öyle söyleyeceksiniz. Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bu ne abi?
Ay canım. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ah ben çok
Yorucu valla.
Evet Hülya Hanım, hemen burada kısa biraz.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun hepimizin, sinemanın, bütün çalışan insanların varlığıyla sürekli kendini geliştiren insanların hepimizin başı sağ olsun. Çok önemli biri, çok önemli biri göç etti. Ay, bu dünyadan gitti, bu dünyadan göç etti. Yani yaşı ne olursa olsun her yaşta hep bize dokunan bir tarafı vardı. Aile gibiydik zaten. Üzgünüm açıkçası. Mekan cennet olsun diyorum.
Amin. Sert biri olarak biliyorlarmış. Siz nasıl bilirdiniz?
Tatlı sert desek herhalde yeri olur. Sert derken bilmiyorum hangi anlamda.
Sert bir babaymış.
Bana pek
İlker Bey konuşmasında söyledi oğlu.
onu bilemeyeceğim tabii onların arasındaki ilişki ama değildi, değildi.
İş hayatında da sert miydi ya da sektörde?
Biraz da sert olmak gerekiyor galiba. Yani iş ayarı kaçmış ya da dengesiz bir davranışta bulunduğunu bugüne kadar görmedim. Yani kısacası kendine her zaman
Gel yaptım. İstersen bunu çek, ben bunu sana atarım.
saygı duyduran biriydi.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başın sağ olsun. Türker İnanoglu her oyuncunun bir dönemde hayatına dokunmuş bir insan. Şimdi buraya başlıyor. Ben de arka sokaklarda oynamıştım. Yani bütün arka sokaklarda bütün herkesin başı sağ olsun. Teşekkür ederim.
Ben sonra bir daha
Buraya başlıyor.
Zaten onda ver.
Neler yaptığını aslında sade ve alçak gönüllü
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Neler Söylemek isterseniz. Türker Bey'i kaybettik.
Yani ne söyleyelim çocuklar, o bizim için çok değerliydi, çok önemliydi. Sadece bizim için değil, Türkiye için. Türkiye babasını kaybetti, bu sektör babasını kaybetti. Çağla sen söyle, ben ne
Birlikte çalıştınız.
Çok tuhaf, evet, yani çok zor, sanki hiç ölmeyecekmiş gibi hissettiğimiz insanlarla. Ve zaten aslında bence öyle de olacak.
Anılarımızda yaşayacak hep.
Hem anılarıyla, anılarımızla, hem bize bıraktıklarıyla, Türk sinemasına bıraktıklarıyla. Tabii ki her zaman yaşayacağız onu kalbimizde, o müthiş sevgisini her zaman hissedeceğiz. Benim hayatımdaki, bizim hayatımızdaki ayrı ayrı değeri hiç anlatılamaz, kelimelere dökülemez nitelikte. Nur içinde yatsın. Eminim cennette yeri hazırdır. Çok müthiş büyük kalpli, çok babacan.
Kocaman kalpliydi.
Evet, o asık suratının arkasında pamuk gibi bir yüreği olan, bize hep şey derdi mesela, biz giderdik böyle odasına, şey derdi, hadi doyurun karnınızı derdi böyle. Ondan sonra oturduk böyle etrafında çocuk gibi oturdu böyle sarkıtınca.
Alt dudak nasıl sarkıtınca ödümüz kopardı çünkü. Biliriz ki hiddetlenmişti.
Melek abla hemen bir espri yapardı, güldürürdük. Yani o odada gerçekten mesela karşısına çıktığımız zaman inanılmaz heyecanlanırdık.
Ay.
Müthiş bir enerjisi vardı.
Evet.
Hem bir o kadar otoriter hem inanılmaz baba gibi. Yani burada oturup çok uzun saatler kendisini anlatabilecek kadar tanıma şansına eriştiğimiz için çok mutlu ve şanslı hissediyorum kendimi.
Evet. Çok.
Hayatıma dokunduğu için, hayatımıza dokunduğu için ve bize hayatımızın en güzel, evet, iyi ki de birlikte olduk.
İyi ki çalışmışız Türker abi.
Biz çok şanslıyız bu anlamda. Çok özleyeceğiz ama hep kalbimizde olacak.
Başınız sağ olsun.
Sevgili Hülya da mesela, o da arka sokaklarda 13 sene kendisiyle çalıştı.
Ne şans.
Siz nasıl bilirsiniz, neler söylemek?
Evet.
Yani sadece İlker babasını kaybetmedi. Hepimiz babamızı kaybettik. Türk sinemasının başı sağ olsun. Çok büyük bir duayendi.
Alişan'ı gördünüz mü çocuklar? Biz onu arıyoruz.
Yo, geliyor olmalı.
Şu an görmüyorum.
Yoldadır.
Kalabalık biraz.
Birazdan gelir.
Cennet Mahallesi'nde damga vurdu aslında Türk televizyon dizilerine.
Arar zaten.
O da yine yapımcıydı.
Fenomen oldu yani Cennet Mahallesi. Hatta bir ara çocukları çağırmış yanına, Çağla'yla Alişan'ı, demiş ki Melek ablanızı kandırın, bir daha başlayalım.
Ve demişti bunu. Evet, evet, evet.
Hatırlıyorsun değil mi? Bir daha başlayalım. Dedim ki artık yaşlandık, nasıl olacak ki Türker abi filan.
Cennet Mahallesi'nde bizim ilişkimiz hiç bitmemişti.
Hiç bitmedi.
Arada bir çağırırdı, yüz yüzü göreyim gelin bir, çocuklar nasıl derdi. Çok özleyeceğiz. Göremeyeceğimiz için çok üzgünüz ama bize çok güzel şeyler bıraktı. Hem bize hem sevenlerine. Herkesin başı sağ olsun.
Evet.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Şöyle ağzına dayamak rahatsız oluyorum.
Tabii tabii, sıkıntı yok.
Başka hiçbirine de dayamayın yani.
Başınız sağ olsun. Uzun yıllar beraber çalıştınız. Neler söyleyeceksiniz?
Yani benim için yani sinemaya, yani televizyon hayatına, medyaya atılışım 92 senesindeydi. İlk onun çağırdığı ve ilk patron olarak onu tanıdım. 30 seneyi aşkın süredir birçok projesinde de yer aldım. Yeşilçam'ın son temsilcisi, son patronu, Türkiye kültür sanat hayatına çok etkileri olan, herkese el uzatan bir isimdi. Hepimizin başı sağ olsun.
Valla işte Şevket'in dediği gibi o neredeyse çocukluğumdan itibaren başladı ama ben daha yeni 18 senedir beraber çalışan en gençlerinden biriyim. Yani onun hayatında çünkü 50 yıllık, 60 yıllık çalışanlar var. Şöhret ettiği, emek verdiği ve hayatını sinemaya adamış birisiydi. Son ana kadar da biz işte şu an yaptığımız Arka Sokaklar dizisinde beraber çalışıyorduk. Yani çok ağır olmasına rağmen ofisine gelip giderdi. Hayatına bağlı, hayata bağlayan bir şeydi işi onun. Son ana kadar da işinin başındaydı. Hepimizin başı sağ olsun. Bayrağı artık gençler alacak ve bundan sonra inşallah onun dediği gibi Yeşilçam'ı artık ondan başka kimse herhalde söz etmeyecek.
İlker Bey sahnede anarken babam çok sert biriydi dedi.
Evet, sert.
Normalde de öyle miydi?
Normalde de öyle biriydi ama denildiği gibi şakacı tarafı da vardı. Yani ilk önce sert başlar odasında o fotoğraflarda görünen odayı gören nadir insanlardan biriyim ben de. Ama orası özeliydi. Orada konuşulan orada kalırdı. Ciddi başlayıp komik bitiren bir kişilikti. Şakacı bir kişiliği de çok fazla vardı. Çocukları çok severdi. Benim çocuklarımı da her gördüğünde sorardı. Mesela anlattı ya çocukluğunda Ali'yi çok sevmiş diye. Hakikaten çocuklara karşı bir hassasiyet de vardı. Başımız sağ olsun. Diyalogumuz valla 18 senede 4-5 defa falan olmuştur. Yani bir patrondu o. Ama dediğim gibi çok fazla anı biriktiremedim ben onunla ilgili. Çok fazla iletişimimiz yoktu ama oyuncularına çok kıymet verirdi. Hatta başrollerinden çok yan rolleri çok önemserdi. Bana bir keresinde şey demişti, yani işte yukarıda yazılanlar önemli değil. Aşağıda bak hep yan rollerde, küçük rollerde oynayan insanların fotoğrafları vardır. Onları önemseyin derdi. Onun için bütün çalışanları, oyuncusu, ekibi falan o anlamda çok değerli, çok kıymetliydi.
Başınız sağ olsun tekrar.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Türker Bey başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Türker Bey'i son yolculuğuna uğurluyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Türkiye'nin başı sağ olsun. Yeri doldurulmayacak bir usta. Yani benim hayatıma da çok önemli zamanlarda dokunmuşluğu var. İlk başrollerimi sinemada Yeşilçam'da. Ondan sonra televizyonda ilk sitcom'da vermiş olduğu başroller. Türkiye'nin en uzun soluklu müzik eğlence programında sunuculuğu vermesi. Sonra Çarkıfelek'teki sunuculuğun bana verilmesindeki katkısı. Yani hiçbir zaman elini omzumdan, sırtımdan çekmemiş bir büyüğümdü. Aramız çok iyiydi. 40 yılı aşkın bir süre. Ama ona hiçbir zaman ne Türker Bey dedim, ne Türker abi dedim. Her zaman baba derdim. Baba bile değil, babacım derdim. O da beni benim babamın bir emaneti olarak korudu, kolladı. O yüzden benim için hiçbir zaman yeri doldurulmayacak. Başımız sağ olsun. Ailesine Allah'tan sabırlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Başınız sağ olsun efendim. Neler söylemek istersiniz?
Türkiye'nin başlaması çok önemli bir abimi, büyüğümüzü kaybettik diyelim. Milyonlarca insanın kalbine dokunmuş. Mekanı cennet olsun. En güzel hatıraları bizimle kalacak.
Biz de o hatıralara
O adama sahip çıkmak için elimizden ne geliyorsa sonuna kadar yapacağız.
Siz de dün bir paylaşımda bulunmuştunuz. Son dönemde görüşme şansınız olmuş muydu hiç kendisiyle?
Zaman zaman telefonla konuşuyoruz ama çok uzun zamandır rahatsızlığından dolayı da konuşamıyorum. Çok iyi bir de Fenerbahçeliydi. Bizim de çok güzel özel günlerimiz oldu Türker abiyle birlikte. Mekanı cennet olsun. İnşallah cennete gideceğine de bütün kalbiyle inanıyoruz. Çok güzel, çok temiz kalpli bir dostum. Söyleyecek çok fazla bir şey yok.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Evet. Türker abi benim çocukluğum sinema oldu. Zaten kendisi de sinemaydı Türker abi. Sinemaya bir yaşam verdi. Yaşama bir sinema sanatı verdi. Şimdi sinema salonunu terk edince artık film başlamaz ki. Film şeridi koptu. Bizim de sesimiz soluğumuz kesildi. Onun dışında en son konuştuğumuzda Türk sineması
Emekçilere, kavgacı dediğimiz oyunculara ve onların bütün ailelerine sonuna kadar destek oldu. Hep onlarla olan bağını, irtibatını hiç kesmedi. Son derece vefalı, son derece sinemaya bir son ana kadar üreten, sinemaya bir ömür adayan, kalbimize öbek öbek güller bırakan bir adamdı. İnsandı, çok iyi bir insandı. Diyecek bir şey yok. Başımız sağ olsun. Türk sinemasının başı sağ olsun. Mekanı cennet olsun.
Başınız sağ olsun.
Evet. Türk sinemasının, Türk sinema severlerinin başı sağ olsun. Türkiye'nin başı sağ olsun aslında. Çünkü Türk sinemasının var olması için, ilerlemesi için çok büyük çabalar sarf etmiş. Çok çalışmış, çok emek vermiş ve çok eser bırakmış. Bay Sinema. Bay Sinema denmesi de hak etmiş.
Tolga mikrofonları kaldır.
Adeta Türk sinemasının hamiliğini yapmış yıllarca. Onun birçok insanla çalışmış. Hepimize huzur veren, her aradığımızda sorunlarımızı halledebilmek için özen gösteren, çok sevdiğim bir dostum.
En son ne zaman görüşmüştünüz?
Hastanede ziyaret etmiştim.
Ziyaret ettiniz.
Üzgündü, kırgındı. Çok uzun yıllar sağlık sorunları içinde boğuşmuştu ama öylesine bir yaşam enerjisi vardı ki hiçbir şekilde teslim olmaya niyeti yoktu. Bu hale gelebilecek bir insan mıydım ben falan diye ağladı, karşılıklı ağladık.
Telefon kameranın önüne geliyor.
Hayat böyle. Maalesef ölüm bir gerçek.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun. Neler söyleyeceksiniz?
Sağ olun. Çok çok üzüntülü bir gün yani çok çok üzüntülüyüm. 40-44 yıllık dostumdu, abimdi tabii, büyüğümdü. Çok titiz, çok çalışkan, çok disiplinli bir insandı sinema, Bay Sinema, sinemanın duayeni. Televizyonlara da çok güzel işler yaptı. Bugün televizyonlarda müzik ve eğlence programı hiç yok.
Türker İnanoğlu en güzel, televizyonların gelmiş geçmiş en güzel müzik eğlence programını TRT'de cumartesi geceleri yapardı. Biz de zaman zaman orada yer alırdık. Son Safranbolu'da yaptığı İletişim Fakültesi, Türker İnanoğlu İletişim Fakültesi, onunla çok gururlanmıştı. Bana projelerini göstermişti. Bu salon da onun çok sevdiği, gurur duyduğu bir salondu. Ben her yıl burada bir konser veriyorum. Şimdi 3 Mayıs'ta da bir konser verip onu anacağım. Konserden önce erken gelirim salona. Prova, soundcheck falan yaparım. Ve telefon ederdim ona. Ya abi ne güzel salon yapmışsın derdim. Çok hoşuna giderdi. Bir de onun ekibiyle çok rahat çalışırım. Onu da söylerdim ona. En rahat çalıştığım ekip senin ekibin derdim. Bizimkiler askeri disiplin almışlardı derdi. Hakikaten onun bir askeri disiplini vardı. Çok da eğlenceli tarafları vardı. Hiç unutmayacağız onu. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Işıklar içinde uyusun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Değil mi? Yapar.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederiz.
Sinema, Bay Sinema diye anılan Türker İnanoğlu'nun cenazesindeyiz.
Ya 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 ya.
Nasıl tanırsınız, neler söylersiniz?
Şimdi Türker Bey, yani benim zaten tanımlama ihtimalim o kadar düşük ki neden? Mesleğe başladığım, dizilere başladığım ilk dönemlerde Türker Bey'le biz buluştuk. Eskiden Nişantaşı'nda Ulusal Erlerfilm. Hatta şöyle bir anım var. Ben Türker Bey'le işte böyle beni çağırdı bürosuna. Bir dizi anlaşması, bir sözleşme çıkarttı. Dedim yalnız Türker Bey, ben hani sözleşme falan çok şey değilimdir de bir de yani dizilerde falan da oynuyorum ben dedim. O yüzden ben seni tanımıyorum ki dedi. <laughs> Tamam o zaman imzalayayım hemen dedim. <laughs> İkna gücü, ikna kabiliyeti çok fazlaydı. Çok büyük bir sinemacıydı. Şu anda bizim sektörümüzde, dizi sektöründe, sinema sektöründe, yapım sektöründe, kamera arkasında, kamera önünde dokunmadığı insan yoktur. Ya da öğrencileri ya da onunla beraber çalışan herkes şu anda piyasada bir yerlerde bir şekilde varlar. Yani tarif edilecek bir tarafı yok. Okul açtı, müzeler açtı, yapım şirketleri, kanallar yönetti. Türker İnanoğlu aslında bir dönem değil, bir tarih. Türkiye'de bu tarih yaşandı. Bir daha da yaşanacağını, bu sektörde yaşanabileceğini zannetmiyorum. 72 senelik bir deneyim.
Evet, şu anda iyisiyle, kötüsüyle, tatlısıyla, acısıyla birçok şey yaşandı. Ama Türker İnanoğlu ismi asla bu sektörde, Türkiye'de hatta dünyada artık asla silinmeyecek. Bir de ilklerin adamıydı, ilklerin yapımcısıydı, ilklerin yönetmeniydi, ilklerin kanal yöneticisiydi. Yaptığı her işte çok başarılıydı. O sert görünüşün altında, o zırhın altında aslında anormal naif, anormal zarif ve anormal de duygusal bir yapısı vardı. Hatta gene bir hikayemiz vardı. Ben biraz sette mutsuzdum. Türker Bey çağırdı beni, onunla oturduk, biraz sohbet ettik. Ona önüme bir beyaz sayfa çıkarttı. Dedi yaz dedi, kimle sorunluysan burada dedi, atacağım hepsini dedi. Ya Türker Bey ne yapıyorsunuz dedim ben. Öyle bir şey yok dedi. Sana eğer sen çok iyi bir adamsın dedi. Çok doğru bir adamsın. Sana sıkıntı yaşıyorlarsa sen orada bir sorun vardır falan dedi. Tabii sonuçta tatlıya bağladık. Ama Türker Bey çok yani şu an kelimelerle ifade edilecek bir adam değil.
Başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederim.